Fransa'nın Nice şehrinden herkese ikinci kez merhaba. Neden ikinci kez diyorum? Çünkü kısa bir süre önce Dacia Jogger'ın birinci videosunu yayınladım. Uluslararası Basın Test Sürüşü Organizasyonu Fransa'nın Nice şehrinde düzenleniyor. Ve birinci videoda terakota kahve renkli, yedi koltuklu, ekstrem donanımlı ve bir nokta sıfır yüz on beygir yeni motora sahip turbo benzinli versiyonunu yayınlamıştım. Şimdi karşımızda beş kişilik konfor donanımlı ve fabrika çıkışı L P G'li, yani ECO-G yüz adlı versiyon yer alıyor. Bu videoyu daha kısa tutacağım. Zaten havalimanına yetişmek üzere yola çıkmam gerekiyor. Farklarını hemen size göstereceğim. İlk videonun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Gördüğünüz gibi jantlar farklı. Diğerinde ekstrem jantlar vardı. En önemli özellikten başlayayım. Gördüğünüz gibi iki tane depo var. Birine benzin, birine L P G konuyor. L P G deposu kırk litre, benzin deposu elli litre. Bu ikisinin beraberliğinde bin kilometreden daha uzun bir menzile sahip olabiliyorsunuz. Zemin altında kırk litrelik L P G deposu olduğunu söylemiştim. Yine diğer araçtan farklı olarak beş koltuklu olduğu için arkada üçüncü sıra koltuk yok. İki tane orada bağımsız koltuk vardı bildiğiniz gibi. Burada bir aydınlatma ve bir askıya yer verilmiş durumda. Burada on iki voltluk giriş vardı diğerinde, bardaklık vardı, eşya gözü vardı. Onlar bu versiyonda yok. Bir askı da burada var. Köşelerde sabitleme kancaları var. Devasa bir bagaj hacmi söz konusu. Gördüğünüz gibi tepeleme doldurduğunuzda yedi yüz litreyi aşıyor. Pandizota kadar doldurursanız beş yüz altmış beş litre. Bagaj kapağı bildiğiniz gibi elektrikli değil. Şuradaki ya da şuradaki tutamak şu şekilde aşağı doğru çekilerek kapatılabiliyor. Diğer versiyonda köpek balığı sırtı şeklinde anten vardı. Bunda yok. Ancak modüler tavan rayı bunda da var. seksen kilogram yük taşıyabiliyorsunuz. Sürüş sırasında burada sörf tahtası, bisiklet ya da port bagaj taşıyabilirsiniz. Arka camlar bu araçta karartılmış vaziyette değil. Ötekinde karartılmış vaziyetteydi. Bu tarafa gelecek olursak aynalar siyahtı ve dediğim gibi jantlar da farklıydı. Ama bu araçtaki jant büyüklüğüne bakalım. Bu da on altı inçlik ve iki yüz beş altmış R on altı, diğeriyle aynı büyüklükte lastiklere sahip. Aracın içine binecek olursak kapı içi aynı. Koltukları da şu şekilde gösterdikten sonra pedalları, Ve paspası görelim. Sürücü koltuğunda diğerindeki gibi yükseklik ayarı mevcut ve aracın içine biniyorum. Direksiyon simidi aynı. Ana gösterge tablosu da diğer modelle aynı. Burada da sekiz inçlik ekran var. Yine navigasyona sahip. Bu navigasyonlu ekran geldiğinde Media Now adlı ekran, ayrıca Apple CarPlay kablosuz oluyor bildiğiniz gibi. Burada bir adet U S B girişi var. Burada da bir giriş var. Burada on iki voltluk giriş. Buralar aynı. Ancak buradaki klima farklı. Diğerinde otomatik tek bölgeli klima vardı. Bunda sıfır, bir, iki, üç, dört olarak kendiniz fan hızını şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklığı da biraz afaki olarak mavi ve kırmızı olarak, soğuk, sıcak olarak ayarlayabiliyorsunuz. Diğerinde koltuk ısıtmaları vardı. Sürücü ve ön yolcu için bunda yok. Diğer düğmeler aynı. Burası da aynı, güzel kumaş kaplı. Burası ve burası diğer araçta da sert plastikti. Burada da aynı aynaya yer verilmiş durumda. Kendinden kararma özelliği yok. Diğer özelliklere de şu şekilde bakıyoruz. Onların da aynı olduğunu görüyoruz. Ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı yok. Burada kart koyma yeri olan bir ayna var. Ancak aydınlatması bulunmuyor. Tıpkı buradaki aynada olduğu gibi. Şu tarafa gelecek olursak orada şu an benim telefonum duruyor ama kablosuz şarj imkanı bulunmuyor. Altı ileri manuel şanzımanı göstermiştim. Bir farklılık da burada. Burada mekanik el freni var. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. İki adet bardaklık. Kol dayama da farklı. Kol dayama şu şekilde ince yapılı ve herhangi bir eşya gözü yok içerisinde. Ancak burada bir adet on iki voltluk girişe yer verilmiş durumda. Burada da küçük bir eşya gözü yer alıyor. Bir de hızlıca arka koltuğu inceleyeyim. Bakalım arka koltuk sırası neler vaat ediyor. Kapı içi diğer araçla aynı. Dediğim gibi ön kapı içinden daha büyük bir eşya gözü var arkada. Bu beş kişilik versiyon. O yüzden arkada üçüncü sırada herhangi bir koltuk yer almıyor. iki adet izofix bağlantılı koltuk var. Bir bu sol tarafta, bir de sağ tarafta. Şurası diğerinden farklı. Diğerinde on iki voltluk giriş buradaydı. Bunda burada. Tablet vardı bildiğiniz gibi M P V modellere gönderme yapıyordu. Tablet dediğim Fransızca söyledim. Tepsi şöyle uzuyordu. Onu göstermiştim önceki videoda. Burada ise şu şekilde ceplere yer verilmiş durumda. Şaft tüneli yükseltisi yine yok kadar az. O bakımdan avantajlı bir araç. Oturayım. Ön koltuk benim ayağıma sahip, bir yetmiş sekiz boyundayım ve güzel bir diz mesafesi var. Diğerinden daha güzel hatırladığım kadarıyla. Ayrıca şöyle ayak koyma yeri de var. Baş mesafesi sorunsuzdu. beş parmak giriyordu. Evet, bu beş kişilik versiyonda da beş parmak rahatlıkla giriyor. Buralar aynı. Askıya sahip bir tutamağa yer verilmiş durumda. Aynısından burada da var. Burada da bir aydınlatma var. Önde de aydınlatma olduğunu Diğer videoda söylemiştim. Kapı açık olduğu için şu an bu aydınlatma açık durumda. Evet, arka koltuk sırasından da söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bavulumu alıp havalimanına gitmek üzere önce dün gece kaldığım otele doğru yola çıkıyorum ve yolda da sürüşle ilgili L P G'li versiyonun diğer versiyondan farklarıyla ilgili görüşlerimi sizlere sunacağım. Bu arada yola çıkmadan önce anahtarı göstereyim. Bu donanımda farklı. Kart sistemi yok. Şu şekilde bir anahtar var. Şuraya takıp çevirmeniz gerekiyor motoru çalıştırmak için. Evet, L P G'li versiyonun sürüşüne çıktım. Navigasyonu kurdular benim için. Şu an dün gece kaldığım otele doğru gidiyorum. Oradan bavulumu alacağım ve bizi havalimanına bırakacaklar. Nice Havalimanı'ndan ben önce İstanbul'a, sonra da bu gece İstanbul'dan Antalya'ya döneceğim. Altı ileri şanzıman diğer videoda çektiğim bir nokta sıfır turbo benzinli motorla aynı. Bu arada yine ortak özellik olarak iki araç da önden çekişli. Boyutları da tamamen aynı. Sadece diğerinde yedi koltuk vardı. Onu güzel incelemiştim bildiğiniz gibi. Görüş açılarının iyi olduğunu söylemiştim. Buradaki ekranın yeri de güzel. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Evet, navigasyon birazdan sağa sapmamı istedi. Direksiyon simidi dört kollu, ele iyi oturuyor. Ancak tepkileri biraz daha iyi olsaydı tabii ki daha iyi olurdu. Ama bildiğiniz gibi Dacia modelleri fayda fiyat modelleri. İç mekan incelemesi sırasında göstermeyi unuttum. Şu sol arka tarafta bir tane düğme var. O düğmeye bastığınızda L P G'ye geçiş yapabiliyorsunuz. Orada şu an yeşil yanıyor. Şu an aracı L P G ile kullanıyorum. Bir daha o düğmeye basarsanız yeşil ışık sönüyor ve benzinli moda geçiş yapmış oluyorsunuz. Son derece pratik. Ayrıca önümdeki üç buçuk inçlik T F T ekranda yol bilgisayarı var. Diğer videoda göstermiştim. Yol bilgisayarı L P G modundayken L P G ile ne kadar kilometre yapabileceğinizi gösteriyor. Benzin modundaysa benzin deposunu algılıyor. Ona göre orada grafikleri gösteriyor. Bu otomobilin ortalama yakıt tüketimi W L T P normuna göre L P G modunda yedi nokta altı litre bölü yüz kilometre. Bu da yüz yirmi bir gram bölü kilometrelik bir karbondioksit salımını işaret ediyor. Bu araçta yer alan ECO-G adlı motor bir nokta sıfır litrelik üç silindirli benzinli bir motor. yüz beygir güç ve yüz yetmiş newton metre tork üretiyor. Diğer araçta olduğu gibi vites yükseltme ya da vites düşürme uyarıları çıkıyor önümdeki ekranda. O da otomobilin motorunu en verimli, en düşük yakıt tüketimli kullanmaya sizi teşvik ediyor. Mesela beş ile giderken altıya atmanızı isteyebilir ya da dörde düşürmenizi isteyebilir. Ben de onlara mümkün olduğunca uyuyorum. Şu an düşür dedi. Bir vites düşürdüm mesela.
Bildiğiniz gibi Extreme donanımında burada farklı bir kol dayama vardı. Bunda şöyle uzun ince şu şekilde kaldırılıp indirilebilen bir kol dayama var. Ben bunu uzun yolculuklarda daha çok sevdim. Kolunuzu daha rahat koyabiliyorsunuz. Ama tabii ki içinde eşya gözü yok. Biraz arka tarafta açık bir eşya gözü tasarlanmış. Diğer videoda da söylediğim gibi vitesler kolay değişiyor. Kemiksiz, rahat bir manuel şanzıman tasarlanmış durumda. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde vitesleri değiştirebiliyorsunuz. Otomobilde diğer araçta da olan Eco modu var. Ben hiç kullanmadım ama eğer kullanırsanız daha düşük yakıt tüketiyorsunuz. Çünkü gaz tepkilerini biraz törpülüyor ve klima ayarını da biraz kısıyor. Dış dikiz aynalarında kör nokta uyarı sistemi de var. Bu hem konforu hem de güvenliği arttırıyor. Dacia Jogger Romanya'daki Piteşti fabrikasında üretiliyor. C segmentinde yer alan bir model. C M F B platformu kullanılmış durumda bu araçta. Yeni Clio platformu ama aklınız karışmasın, Clio B segmentinde, bu ise C segmentinde. Bu bir aile otomobili. Önceki videoda da bahsettiğim üzere M P V, crossover ve station wagon karoserlerin bir birleşimi adeta. Üçünden de çeşitli parçalar var otomobilde. Mesela yerden yüksekliği yirmi santimetre, o bir crossover özelliği. Geniş, ferah bir aile otomobili, o M P V özelliği. Uzun bir araç, bagajı çok büyük, o da bir station wagon karoser özelliği. Bu arada bu otomobil Türkiye'ye iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde gelecek. Yani Ekim, Kasım, Aralık ayları gibi yeni logoyla gelecek. Biliyorsunuz Dacia Haziran iki bin yirmi birde logosunu ve amblemini değiştirdi. Yeni amblem olacak aracın önünde. Tıpkı tüm servis ve bayi ağında logonun değişeceği gibi ürün gamında da değişecek ve bu araçta yeni logoyla dediğim gibi iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde gelecek. İlk etapta ikisi de altı ileri manuel şanzımanlı olmak üzere. Bir bu benim şu an kullanmakta olduğum L P G'li versiyon, bir de diğer videoda yer alan bir nokta sıfır turbo benzinli versiyon gelecek. iki bin yirmi üç yılında ise sıkı durun, Clio'da da gelecek olan hibrit versiyon gelecek Dacia Jogger'da. Hibrit versiyonda bir nokta altı benzinli motor ve çok önemli bir özellik otomatik şanzıman olacak. Fiyatlara gelecek olursak fiyatlar tabii ki aylar öncesinden şu an belli değil. O günkü kurlar ne olacak, vergi durumu ne olacak, Ö T V oranları ne olacak şu an belli değil ve matrah da henüz belli değil tabii ki. O günleri şu andan göremiyoruz. Ancak Duster'la aynı sınıfta yer alan bir otomobil. Bazı donanımları Duster'la eşdeğer fiyatta, bazı donanımları daha düşük olur diye tahmin ediyoruz. Biz bu lansmanda bir araya gelen otomotiv gazetecileri olarak. Yani Duster'dan üç aşağı beş yukarı e, aynı ya da biraz düşük bir fiyatı olacak diye düşünüyorum. Bu arada Jogger İngilizce koşucu demek ama Jogger olarak yazılıyor. Türkiye'de Türk kullanıcılar nasıl okuyacaklar bilmiyorum. Okunuşu Jogger ama belki siz Jogger'e daha çok benzer diye Joker diye okuyabilirsiniz. Nasıl Renault Sembole Sümbül dediler. Belki buna da Joker derler bazıları. Şimdi otoyola çıktım. Otoyolda diğer videoda da söylemiştim. Örneğin saatte yüz on kilometre hızla giderken biraz rüzgar sesi aracın içine giriyor. Ama rahatsız edici bir yol ve lastik sesi ben hissetmedim. Tabii ki daha yüksek hızlarda ses seviyesi artacaktır. Örneğin şu an saatte yüz onla gidiyorum. Ses seviyesi bu şekilde. Otoyoldayım. Hızım saatte yüz on kilometre. Dediğim gibi biraz rüzgar sesi aracın içine giriyor. Bu arada bu aracın motor kaputunu açıp size göstermedim. Diğer videoda göreceksiniz. Yalıtım malzemesi var kaputun içinde ama amortisörlü sisteme yer verilmemiş durumda. Ayrıca motorun üstünde bir koruma kapağı da yer almıyor. üç silindirli olduğu için biraz titreşimli çalışan ama sessiz bir motor. Az önce otomobilin gövde yapısından hem biraz station wagon, hem biraz crossover S U V, hem de biraz M P V özellikleri taşıdığından bahsetmiştim. Peki nasıl konumlandırılacak bu araç? Bildiğiniz gibi Dacia Lodgy üretimi sona erdi. Ayrıca Logan M C V üretimi de sona erdi. Lodgy ben özel hayatımda bir süre kullanmıştım. Adeta bir M P V ve hafif ticari araç karışımı bir araçtı. Logan M C V de bir station wagondu. O ikisinin birden yerine alacak diyebiliriz. Bu otomobil tam bir aile otomobili olarak geçiyor. Eğer fiyatı da uygun olursa, yani Dacia'ların her zaman uyguladığı fayda fiyat oranını korursa uygun fiyat bakımından çok fazla satış rakamına ulaşabilir diye düşünüyorum. Bu donanımda da hem farlarda hem de sileceklerde oto özelliği yer alıyor. Ayrıca hem hız sabitleyici hem de hız sınırlayıcı var. Hız sabitleyici diğer araçta da olduğu gibi adaptif değil. Otomobilin sürüş pozisyonu iyi. Biraz yüksekte konumlanıyorsunuz ve daha önce de söylediğim gibi yola hakim bir sürüşünüz var. Koltukların yan yükseltileri yeterli, sağa sola kaymamanızı sağlıyor. Ayrıca sürücü koltuğunda yükseklik ayarı olması güzel. Direksiyon simidinde de hem yükseklik hem de derinlik ayarı yer alıyor. Ama keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı bulunsaydı. Görüş açılarının geniş olduğunu söylemiştim. Bir de bu açıdan sizlere de sanki benim gözümden görüyormuşsunuz gibi görüş açılarını göstermek istedim. Son derece geniş, ferah, sorunsuz açılar var.
İç dikiz aynası arka camın tamamını gösteriyor. Dış dikiz aynaları yeterli büyüklükte. Ayrıca daha önce söylediğim gibi kör nokta uyarı sistemine de sahip. Direksiyon simidi ön gösterge tablosunu perdelemiyor. Buradaki ekranın da yeri gayet güzel. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Ayrıca hem grafikleri güzel hem de tepki hızı yeterli. Bu otomobilin baba oğul testini de tabii ki satışa sunulduğu zaman test aracı çıkınca bu yılın sonlarında Selim'le beraber çekeriz. Ama Selim olsaydı ne yapardı? Tabii ki silecekleri çalıştırırdı, değil mi? Yani şu fıskiyeyi görmek isterdi. Evet, üç üç toplam altı farklı yerden su atıyor ön cama. Bakalım nasıl temizleyecek. Gayet güzel temizledi. Bir de hem antifrizli hem de sanki biraz sabunlu, deterjanlı bir su koymuşlar. Siz tabii ki duyamıyorsunuz. Şu an o teknolojimiz yok. Kokuyu alamıyorsunuz. Baya güzel bir sabun kokusu geldi burnuma. Son olarak Dacia'nın ürün gamından da kısaca bahsetmek gerekirse Sandero ve Sandero Stepway bildiğiniz gibi yenilendi. Logan artık Türkiye'de Dacia Logan olarak yer almıyor. Bildiğiniz gibi Renault Taliant olarak satılıyor. Dokker de benzer bir operasyonla yerini Renault'a devretti. Dokker yenilenmedi ancak Renault Express olarak Renault ürün gamında yer almaya başladı. Logan M C V ve Lodgy az önce de söylediğim gibi zaten üretimden kalktı. Yani şu an Sandero, Sandero Stepway iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden itibaren şu kullanmakta olduğum Jogger, Duster her zaman ürün gamının en önemli modellerinden biri. Spring gelecek yüzde yüz elektrikli model olarak ve ileride bir de Bigster adlı son derece büyük yeni bir model daha ürün gamına katılacak. Dacia bildiğiniz gibi iki bin dört yılında Renault'a katılmıştı. Renault tarafından satın alınmıştı ve o günden beri her çıkan yeni model bir öncekinden daha da başarılı bir şekilde yola devam ediyor. Son modellerde yer alan Y ışık imzalı tasarım da benim hoşuma gidiyor açıkçası. iki bin dört yılından iki bin yirmi bir yılının Aralık ayı sonuna kadar globalde kırk dört ülkede yedi milyon adetten fazla Dacia modeli satılmış durumda. E tabi bu başarının sırrı da fayda fiyat otomobilleri olması. Gerçekten her pazarda o pazardaki rakiplerine göre fiyatları uygun modeller üretmeyi ve satışa sunmayı başarıyor Renault grubunda yer alan Romen marka. Böylece bir test videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Fransa, Nice şehrinden sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.